Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlanışı çok çok kolay olan pamuk gibi yumuşacık nefis bir açma tarifim var. Bekletmeden hemen tarifin hazırlanış detaylarına geçmek istiyorum. Şöyle genişçe bir kaseye 1 su bardağı ılık süt döküyorum. Üzerine aynı bardakla 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Bir küçük paket toz maya, üzerine 2 yemek kaşığı da toz şeker ekleyip çırpma teliyle maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. İçerisine 2 adet yumurta ekliyorum. Bir tanesinin sarısını daha sonra üzerlerine sürmek için ayırıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip çırpma teliyle malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kullanacağınız sütün ve suyun ılık olması mayalanma için çok çok önemli. Ne sıcak ne de soğuk olmamalı. Sıvı karışımın üzerine 4 su bardağı un ekliyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Hamurun kıvamının güzel olması için yeterince yoğrulmuş olması da oldukça önemli. Unu yavaş yavaş ekleyerek pürüzsüz güzel bir hamur yoğuracağız. 5. bardak unu ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Ele hafif yapışan yumuşak bir hamur elde edene kadar yavaş yavaş un ilavesi yaparak yoğurmaya devam ediyorum. Piştikten sonra yumuşacık açmalar, poğaçalar elde etmek istiyorsanız hamurunuz mutlaka ele biraz yapışmış olmalı. Hamur kabardıktan sonra streçe yapışmasın diye çok az üzerine böyle sıvı yağ ekliyorum. Hamurun üzerini streçle kapatıyorum. Ayrıca kuru bir beze sarıp ılık bir ortamda 1 saat mayalanması için bekletiyorum.
Gördüğünüz gibi hamurumuz 1 saatlik sürenin sonunda çok güzel mayalanmış. Hamurun üzerine sıvı yağ gezdirdiğim için streçe hiç yapışmamış. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hamuru toparlamak için hamur matının üzerine alıyorum. Şöyle hafifçe toparlıyorum. Hamurdan portakal büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlak bezeler oluşturuyorum. Bezeleri açmak için şöyle genişçe bir tabağa yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Her bir bezeyi hafifçe sıvı yağ batırıyorum. Bazı bezelere sıvı yağ fazla gelmiş olursa diğerlerine pay edebilirsiniz. Yağlamış olduğum her bir bezeyi genişçe bir tabağa sıra sıra diziyorum. Her bir yağlı bezeyi hamur matının üzerine alarak ellerimle bu şekilde açıyorum. Açarken yağ az gelirse ellerinizi diğer hamurlara batırabilirsiniz. Bezeyi neredeyse bir pasta tabağı boyutuna gelene kadar açtıktan sonra elimle bu şekilde kaldırarak dolayıp şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi açması da şekil vermesi de oldukça kolay bir açma tarifi. Şekli oldukça güzel oluyor. Büyük boy fırın tepsisine aralıklı olarak dizmeye başlıyorum. Hazırlarken sizi hiç yormayacak bir açma tarifi. Hem yumuşaklığından hem de pratikliğinden dolayı en sık yaptığım mayalı hamurlardan biri. İnşallah sizler de denedikten sonra çok seveceksiniz. Şekil verme işlemi bittikten sonra üzerlerine bir beze örtüp 10 dakika tepside mayalanması için beklettim. Yumuşak olmaları için tepsi mayası da oldukça önemli, mutlaka bekletin. Üzerlerine sürmek için ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını fırça yardımıyla sürüyorum. İyi kızarmaları ve üstlerinin parlak olmaları için yumurta sarısına birkaç damla sıvı yağ ekliyorum.
Bu tarife mavi haşhaşı çok yakıştırıyorum. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Hem lezzet hem de görünüm olarak çok güzel oluyor. Tercihen susam veya çörek otu da serpebilirsiniz. Mayalı hamurlarda fırını önceden tam ısıtmıyorum. 100 derece olması yeterli. Böylece yavaş yavaş mayalanarak daha güzel pişmiş oluyorlar. Çok çok güzel kızardılar. Harika bir görüntü. Ilınmaları için biraz beklettim. Bakın dokusu yumuşacık, harika. Bu renge gelene kadar pişirmeniz önemli. Altı üstü tam kıvamında kızardı. Pamuk gibi yumuşacık, çok kolay bir açma tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videoyu beğenip emoji dahi olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. YouTube kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.